Mesela e, bir K D V muamması yaşandı. K D V muammasında Gelir İdaresi Başkanlığı dün saat on üç elli dokuzda e, sitesinde bir şey yayınladı. İşte e, K D V oranlarını lokanta ve restoranlarda güncelledim diye bir yoruma açık bir şey. E, ve yüzde sekizden yüzde ona, yüzde on sekizden yüzde yirmiye. Ulan bu nedir? Ondan sonra işte e, restoran içkili olmayan yerlerde yüzde sekizden yüzde ona çıkmış diye bir şey söylendi. İçkili olan, e, alkollü olan yerlerde K D V oranı yüzde on sekizden yüzde yirmiye çıktı diye bir şey söylendi. Ama şunu da biliyoruz. Mehmet Şimşek dedi ki K D V oranı artmayacak. Şimdi inanmıyorum ben Mehmet Şimşek'e de, ne Erdoğan'a ne diğerlerine. Yani yalan söyleme potansiyelleri her zaman çok yüksek benim gözümde. Ben dedim ne oldu? Hani işte biz vergileri arttırmayacağız. T R T'de de on yedi Mart iki bin yirmi dörtte bunu söylüyordun. Daha önce de e, Ağustos iki bin yirmi üçte söyledin. Vergileri arttıracak olursak K D V, Ö T V gibi enflasyon baskısı var bunun. Enflasyona e, ters etki yapıyor, yapmayacağız diye. Ben dedim bu nasıl bir dastarak? Tamam mı? Olmaz böyle bir şey. Ama o oldu. Yani gayet de yapacağını zaten tahmin ediyordum diye düşündüm. Hatta haberini yaptık filan. Daha sonra apar topar Amerika'da kendisi Mehmet Şimşek hemen işte biz dedi aslında dedi bir düzenleme yapıyoruz dedi. E, düşük K D V oranlarını istismar edenler vardı dedi. Bu onunla ilgili bir durum dedi. Allah Allah. Yani tam bir K D V muamması yaşanıyor. Olayı çok güzel. T yirmi dörtte Erdoğan Sağlam diye bir yazar var. O yazmış. Gidin okuyun. Ben de oradan esinlendim ve oradan öğrendim tam olarak. E, aslında e, onu biliyordum. Yani K D V oranını düşürmek veya azaltmak Erdoğan'ın uhdesinde olan bir şey. Bundan önce bu sistem yokken Bakanlar Kurulu'ndaydı. Şimdi Erdoğan tabii böyle saçma bir sistem olunca da bu Erdoğan'a verildi. Yani Erdoğan e, bunu dört katına kadar K D V'yi yükseltebilecek veya ne bileyim yüzde bire indirebilecek yetkiye sahip. Bir kararname ile bunu yapabilir. Ama bu karar Erdoğan'ın uhdesinde olan bir şey. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sitesindeki peki neydi? O da şunu şöyle bir açıklama getiriyorlar. Ya diyorlar şimdi bir simit dükkanı, bir fırını düşünün diyorlar. Evet düşünelim. Fırın simit yapıyor. Sen simiti almaya gittiğinde yüzde bir veriyorsun gıda maddesi için. K D V oranı fırında gittin. Ben dedim bir tane gevrek istiyorum. Sana verdi, onun K D V'si gıdada yüzde bir. Ama orada oturursan, hizmet alırsan, yersen yüzde on vermek zorundasın. K D V'sini yüzde on vermek zorundasın. Heh, arada böyle bir fark var. İşte o aradaki eşitsizliği gidermeye çalışıyormuş. Yani e, Mehmet Şimşek'in e, K D V oranlarını istismar edenler denetlenecek açıklaması bu anlama geliyormuş. Simidi fırından alırsan yüzde bir gıda. Ama simidi orada masada oturursan yersen o bir hizmete giriyor artık, tamam mı? Hizmet sektörüne gidiyor. Servis ve hizmet sektörüne gidiyor. Orada da onu yüzde on ödemek zorundaymışsın. Bu e, şeyi yapacakmış. Bu e, bunu bu istismarı gidermek için yapılmış. İyi de bunun Gelir İdaresi Başkanlığı'nda neden böyle bir e, yoruma açık bir şekilde e, web sitesine koydunuz? Ben onu anlamadım. Denetlersin. Erdoğan Bey de aynı şeyi söylüyor. Denetlersin. Oraları bulursun. Kolay, senin bir sürü müfettişin var. Ve dersin ki arkadaş sen e, bak ya masaları kaldıracaksın ya da yüzde ona geçeceksin. Dersin, cezayı da şak diye kesersin. Hadi bakalım bir daha yapıyorum. Adamlar yani ne denetleme var ne başka bir şey var. Ve dikkat ederseniz hep küçük küçük esnafla uğraşıyorlar. Büyüklere uzanamıyorlar. Onlara vergi affı yapıyorlar. Ve şu ana kadar o büyüklerin ne kadar acaba vergi affından yararlandığını da bilmiyorum. Hep hep küçük esnaf. Zaten küçük esnaf bitmiş. Yani fırıncısından tuhafiyecisine, marketinden, bakkalından, kasabına. Onlar zaten bitik durumda. Yani zor döndürüyorlar işlerini. Kirası, vergisi, algısı, şusu busu. Hadi bakalım git bakalım büyüklere. Büyükleri kontrol edebiliyor musun ha? İnşaat şirketlerini, fabrikatörleri, holdingleri, onları, bunları, şunları. He? Kontrol edebiliyor musun? Maden ocakları sahiplerini, inşaat firmalarının sahipleri, büyükleri yapabiliyor. Hayır, yapamazsın. Çünkü bizde artık iş adamıyla e, siyaset dünyası arasında, iş dünyasıyla siyaset dünyası arasında çok sıkı ilişkiler var. Birisini gönderdiğinde, vergi memurunu gönderdiğinde, alo ya bana Fatih diye bir vergi memuru geldi sayın bakanım, ya da işte veya sayın müsteşar veya ne bileyim ya sayın siyasetçi, ya şunu bir halledelim arkadaş, beni rahatsız etmesin, hop beni alırlar Fatih'i gönderirler başka bir yere, Fizan'a. Tamam mı? Ondan sonra da bu şekilde ekmeğimizle oynarlar veya insanların ekmekleriyle oynarlar. İşte e, bu K D V muamması da bu. Yani <laughs> simiti alırsan yüzde bir, oturup yersen yüzde on K D V ödemek zorundasın. Şimdi bunu eşitlemeye çalışmışlar. Tabii e, bu tam olarak e, eşitlenebilecek mi? Bu denetimli olur. Sen bunu böyle tebliğle mebliğle yapamazsın. Dersin ki K D V'si şu olacak, bu olacak. Bir de tek K D V'den var. Ne bir kimilerinde yüzde sekiz, kimilerinde yüzde on, kimilerinde yüzde yirmi. Yani nedir bu arkadaş? Tek bir K D V yap, bitir. Yapabiliyor musun? Onu da yapmıyorlar. Neden yapmıyorlar bilmiyorum. K D V muammasını da size bu şekilde anlattım. Aklınızda olsun. Eğer size sorarlarsa daha detaylı bir şekilde Erdoğan e, Sağlam'ın yazısından T yirmi dörtte öğrenebilirsiniz. Gülay demiş ki kendileri ıstakoz yesin, emekliler kuru ekmeğe muhtaç demiş. <laughs> Doğru. Ama ıstakozu da çok seviyorlarmış ya. E, iki euro oturduğun için servis ödersin demiş Emrah, herhalde yurt dışından bahsediyor. Erdoğan neden, neden yenildim diyemiyor Fatih Bey. Bence de diyemiyor. Yani sandık diyor. Kazanan sandık oldu diyor. Ya yenildin arkadaş. Kazanan Cumhuriyet Halk Partisi, ana muhalefet partisi. Bitti. Nokta. Yani bir bakıyorsun şimdi Erdoğan'la şeye, Devlet Bahçeli'ye, özür dilerim, ikisi de yenildik diyemiyorlar. Tamam mı? Mahşerin iki atlısı. Şimdi dün Erdoğan'ı şey Bahçeli'yi dinliyorum. Devlet Bey'i.
Şey takatsız, sesinin enerjisi kalmamış. Gözlerinde fer yok. Öyle derler ya Anadolu tabiriyle. Yani çıkmış orada sadece konuşuyor Devlet Bey. Enerji filan bitmiş. Hani Warren Buffett dedi ya, Buffett işte bir zeka olacak, e, enerji olacak, bir de dürüstlük olacak. Ama dürüstlük yoksa zaten dedi ikisine bakma, öndeki ikisine bakma. Şimdi e, gelelim e, Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli biz dedi oyumuz dedi yüzde on altı virgül altı. Ama bakıyorsun Y S K'nın e, şeyinde e, sitesinde Yüksek Seçim Kurulu neye göre hesap etti bilmiyorum Devlet Bey. E, herhalde kazandığı yerlerin ortalamasını aldı. Türkiye ortalamasını almadı diye tahmin ediyorum. Bizim dedi oy oranımız dedi yüzde on altı virgül altı. Hala hayal dünyasında yaşayan bir M H P lideri var ya. Ya Y S K'nın e, resmi işte bugün yarın oranları açıklayacak. E, ve e, resmi olarak açıklamasında üç doksan civarında bir oyu var Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye genelinde. <laughs> Ve M H P lideri yüzde on altı virgül altı bir oyumuz var dedi. Hayırlı işler, siz bu kafayla gitmeye devam edin. Kendilerini hala da büyük görüyorlar veya o kadar oy olduğunu düşünüyorlar. Ama öyle değil. Erdoğan da e, kazanan dedi sandıktır dedi. O da yüzleşmiyor. O da başka bir alem. Yani hayal aleminin başka bir boyutunda. Bu kafayla gitmeye devam edin. Aynen bak bu umurumda bile değil. Çünkü ülkeyi bu hale getirdiniz. Ülkeyi gerçekten perişan hale getirdiniz. Ve hesap vermek zorundasınız. Ha, bu kafayla da zaten daha da kötü duruma gideceğiz. Yani düzele, düzelebileceğini hiç tahmin etmiyorum. Çünkü kafaların düzelmesi gerekiyor. Kafalar düzelmediğine göre ülkenin düzelmesi zaten mümkün değil. Ee, burada e, e, A K P bundan sonra ne yapacak? İşte bugün Erdoğan'ın me- mecliste konuşması var. Gözler orada olacak. Herkes istifasını vermiş filan Erdoğan'a. Erdoğan sessizmiş. E, hiç kimseyle konuşmuyormuş. Bunu Kürşat Oğuz söyledi. İddiası bu yönde. AK Partililerle konuşmuş. Hatta Ramazan'da bile, e, bayramda bile işte e, kendi köşesine çekiliyormuş. Sadece aile içerisinde bir iki kişi nasıl bir e, yol haritası çizileceğini biliyor. Adam tek başına karar veriyor. Kimseye danışıp da karar vermiyor ki. Çünkü tek adam yönetimi var A K P'de. Ondan zaten Ankara'da, İstanbul'da birçok yerde kaybettiler. Ondan doğru dürüst aday çıkartamadılar. Ondan zaten parti içi demokrasi olmadığı için ülkede de bir e, demokrasi ikliminden bahsedemeyiz. Evet ya, belediye başkanının fotoğraflarından çok İzmir hariç e, kendi fotoğrafları vardı ya. Murat Kurum, ne bileyim Antalya'daki adam, ne bileyim işte e, Ankara'daki aday. Türkiye'nin her yerinde daha doğrusu. Yani kendinden ziyade belediye başkan adayları A K P'nin Erdoğan'ın fotoğrafını koydular. Böyle bir durum oldu maalesef. Ve e, böyle bir durum da ister istemez e, insanlarda tepkiye neden oldu. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, en revaçta isimlerden biri var. Şebnem Bursalı. Şebnem Bursalı e, bu arşiv görüntüsü herhalde Şebnem Hanım'ın ya. Yoksa e, şey mi bekliyorlar? Erdoğan'ı mı bekliyorlar bilmiyorum.
Bu şey de olabilir bu. Bugün Erdoğan'ın şu anki görüntü olabilir. Herkes kutluyor. Istakoz yedim diye herhalde. Bilmiyorum ama şerhli konuşuyorum. Şerhli konuşuyorum. Bu e, arşivden bir görüntü de olabilir ya da Erdoğan konuşma yapacak birazdan. Onun öncesinde e, bir görüntü de olabilir tabii ki. Istakozcu Şebnem demiş. <laughs> Kadın ismi Istakoz kaldı ya Şebnem Hanım. Gazetecidir Şebnem Hanım. Ha, grup toplantısında tabii tabii işte dediğim gibi yeni bir görüntü grup toplantısı. Kendisi zoraki bir gülümsemenin içerisinde. Ee, biraz da ağzı kulaklarına varıyor ama onu size söyleyeyim. Ee, tabii Erdoğan nasıl bir tepki gösterecek Şebnem'e bilmiyorum. Şebnem'le de az buçuk bir diyalogumuz vardır. Ee, ve e, bak ne güzel gülüyor. Aferin gül gül, çok güzel. <laughs> Şaka gibi ya. Ee, toptan istifa etmeliler demiş. Şimdi istifa ederler mi bilmiyorum ama Kürşat Oğuz'un iddiası, buna ihtimal vermiyor Kürşat Oğuz. Ben de ihtimal vermiyorum. A K P Genel Başkanlığı'nı bırakabilirmiş Erdoğan. Yani bunu yazmış Kürşat. Ben demiş ihtimal vermiyorum. Ben de öyle düşünüyorum ama bıraksa bile yani belki böyle topluma şirin görünmek için işte bu ucube sistemde bunu ortadan kaldırabilmek için belki şey yapabilir Erdoğan. Böyle bir adım atabilir. Radikal adımlar atmayı sever Erdoğan çünkü mağduru, yani mağdur değil burada da en azından toplumu bak dinledim. Çünkü dün verdiği mesajlarda Bakanlar Kurulu sonrasında artık parlamenter sisteme dönmeyeceğini bir kez daha vurguladı. E bu ucube sistemde hem Cumhurbaşkanısın hem genel başkansın. Gittiğin yerde bir genel başkan olarak sesleniyorsun, bir cumhurbaşkanı olarak sesleniyorsun. Cumhurbaşkanı bütçesiyle gidiyorsun, partinin propagandasını yapıyorsun. Genel se- e, yerel seçim havasını genel seçime büründürüyorsun. Yani e, böyle bir ortam içerisinde Erdoğan belki ya en azından topluma bak biraz daha bak ben işte koltuk meraklısı değilim. Ben aslında mütevazi bir insanım. Genel başkanlığı bırakıyorum diyebilir ama ipler tabii ki Erdoğan elinde olacaktır. Ben ihtimal vermiyorum. Ha, bence Erdoğan'ın yapması gereken ne biliyor musunuz? Ee, Gökhan Bey, Gökhan Çetin'in şeyini alsana. Ee, mesajını koysana oraya. Şimdi burada Erdoğan'ın yapması gereken bence partisini bırakması. Siyaseti bırakması gerçekten. Çünkü Erdoğan değişmeyecek. Bu kafayla devam edecek. Ve siyaseti ancak bırakabilirse yerine başka gelecek biri, tabii karışmamak şartıyla, o belki partiyi toparlayabilir önümüzdeki dört sene boyunca. Ama Erdoğan'ın bu zihniyetteki Erdoğan ve Bahçeli'nin ya hayal dünyasında yaşıyorlar ya. Ve e, sorsan biz kazandık diyecekler. Yani o noktadalar. E, ve e, Erdoğan'ın zaten e, tekrar bu partiyi ayağa kaldırması çok